Hoş geldiniz Şenur Hanım.
Hoş buldum. Hayırlı akşamlar, hayırlı programlar.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Buyurun.
Benim sorum, e, e, dört memesinden ikisi kör olan hayvan kurban olur mu inek hayvanlarla?
Ee, soralım Şenur Hanım. Tamam. İlk etapta anlayamadım ama sonradan anladım. Tokat'a selam ediyoruz. Dua bekleriz sizden. Hayırlı akşamlar. Şimdi kurbanlık hayvanlarda aranan bir takım özellikler var. Bunlardan bir tanesi de azalarının tam olması.
Evet.
Dört memesinin ikisi kör olan dedi Şenur Hanım. Böyle bir hayvandan kurban olur mu?
Muhterem hocam, e, malum olduğu üzere küçük baş hayvanlarda iki e, süt memesi vardır. Büyük baş hayvanlarda da dört tanedir. Sonuçta en'am dediğimiz e, küçük baş olsun, büyük baş olsun, bu hayvanların memelerinin yarısı veya daha fazlası doğuştan e, kör ise bunlardan kurban olmaz. Yine bir hastalığa bağlı olarak e, daha sonradan e, yarısı veya daha fazlası körelmişse yine kurban olmaz. Ancak bazı hayvanlar e, süt verirken herhangi bir hastalık sebebi de olmaksızın kendi kendine kuruyabilir. Hayvan kısır olabilir, kuruyabilir, sütsüz e, kalabilir. Bu durum ise herhangi bir hastalığa bağlı olmadan meydana gelen bu durum hayvanın e, kurban edilmesine engel olmaz.
Bunu o zaman alırken sormak mı lazım hocam? Hani burada aldatılma ihtimali de yüksek gibi sanki.
E, tabii
Hani süreci nasıl işletecekler?
e, bu biraz önce e, iyi söylediniz. Yani benim söylediğim biraz da ev hayvanı için geçerli. Yani e, tabii e, kişi bilir yani bu hastalıktan mı oldu, doğuştan mıydı, sonradan kendi kendine mi oldu?
Bilecek geçmişini ki ona göre yapsın.
Bunları bilmesi lazım tabii ki.
Eyvallah hocam.